Bu dünya fanidir. Bu dünyada kimse kalmadı ki. Kalacak da değildir. Ne sen ve ne de ben. Ne de bizden sonrakiler. Bizden öncekiler gittiler. Sırası gelen, vadesi dolan gidiyor. Gidenler gittiği yerde bekleşirken bizden bir şeyler talep ediyor. Onlar gittiler ama biz de giderken arkalarından, ardından onlara dua ediyoruz. Ama bugün duayı da unuttuk be. Ölenleri de unuttuk. Ölüyor. Ertesi gün mal kavgası başlıyor. Sizde yok öyle bir şey değil mi? Allah muhafaza eylesin. Ölünce daha da çok eziyet çektiriyoruz insanlara. Anamız olabilir, babamız olabilir. Geride kalan evlatlar, hısım akraba. Kavga ederse birbiriyle nasıl rahat edecek o adam? O anne, o baba. İmkanı yok. Yüz sene hatim de okutsanız, her gün mevlid de yapsanız, siz kavgalıysanız, sizin birbirinizle kavganız varsa, veyahut da Allah muhafaza, içkiniz, kumarınız, Allah muhafaza, hırsızlığınız, arsızlığınız, o adam, o insan, o ölenleriniz kabirden kalksa gelse nasıl rahat eder ki? Dünyada olsalar da rahat edemezler. Evladı uyar, etrafın, hısım akraban yanlış yoldaysa, ha bugün yakalanacak, ha bugün öldürülecek, ha bugün tuzağa düşürülecek. Çünkü yanlış işler yapmış. Yani dünyada rahat. Onun için ölenlerimiz rahat etsin istiyorsak biz yanlış işleri bırakacağız. Ölenlerimiz huzur bulsun istiyorsak kardeş kardeşe küs olmayacak. Ölenlerimiz sevinsin istiyorsak başımız alnımız secdede olacak. Namaz yok, dua yok, ibadet yok. Ölenler nasıl rahat etsin ki? Şu andaki şu halimizden işte İbrahim kardeşimiz, nice ölenlerimiz şu camide duruşumuzdan rahattırlar değil mi? Onlar adeta cennete uçuyor sizin burada bulunuşunuzdan.
Ama günde beş defa okunan ezanlara kulak versek, Rabbim ben geldim diyebilsek, onlar her an, her zaman ruhları uçar değil mi cennete? Rahat ederler değil mi? Öyleyse gelin ablalar, anneler, gençler, tebrik ediyoruz. İşte şimdi seviniyor onlar. Çünkü duaya katıldınız. Çünkü alnınız secdeye gelecek. Çünkü camidesiniz. Bu halinizden hakikaten diriler de memnun, ölüler de memnun. Onun için tebrik ediyorum. Babamızın, annemizin yedisi, seneyi devriyesi her neyse vesile edip camiye gelişiniz. Ya bugün bunları da göremiyoruz Allah aşkına. Anasına babasına mevlüt okunuyor, kendisi dışarıda bekliyor. Ya o anne baba rahat olur mu böyle ya? Onun için tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Şimdi onlar seviniyor işte. Şimdi memnunlar sizden. Şu duruşunuz, oturuşunuz, hele gençlere çok teşekkür ediyorum hakikaten. Allah da memnun şimdi sizden razı, ölenleriniz de razı. Bu haliniz hep devam etsin olmaz. Cumanız, efendim namazlarınız, sabahınız, akşamınız, alnınız secdeye gelsin. Namaz kıldığınız müddetçe tüm ölenleriniz sevinecektir, huzur bulacaktır. Çünkü insanın ibadet etmesi, namaz kılması günde beş defa ölenine de, dirisine de, evladına da, büyüğüne de, küçüğüne de dua etmesi demektir. Haydi bakalım. Rabbim razı olsun, kabul eylesin inşallah. Ölenlerimiz merhum başta İbrahim kardeşimiz olmak üzere hep cümlesine rahmet eylesin Rabbim. Mefail mevcudat Hazreti Muhammed Mustafa'ya salavat. Allah'ın zikredelim evvela vacip oldur cümle işte her kula. Allah'ın her kim ol evvel Her işi asan eder Allah. Allah olsa her işin önü, her iki dertten olmayanın sonu. Her nefeste Allah'ın demüdam, Allah adıyla olur her iş tamam. Bunca yaş yaşadım. Kimimiz otuz, kimimiz kırk, kimimiz elli, kimimiz altmış. Aşk ile bir Allah diyemedim ki. Günahlarıma pişman olup da gözümden yaş dökemedim. Allah deyip de ağlayamadım ki. Ömrüm gelip geçiyor. Mevlidler okunuyor, dualar yapılıyor. Canı gönülden Allah deyip de, Rabbim deyip de tevbe edip pişman olamadım ki. Her işin başı Allah'tır. Her işe Allah diyerek başlayamadım ki. Halim nice olur. Rabbimin huzuruna nasıl varırım ben? Her nefeste Allah adın de müdam. Allah adıyla olur her iş tamam. Her nefeste Allah adın de müdam. Allah adıyla olur her iş tamam. Bir kez Allah dese aşk ile lisan, dökülür cümle günah misli hazan. Sarı çiçek hazan olur. Allah diyen güzel olur. Aşk ile Allah diyenin günahları gazel olur. Aşk ile gel, şimdi Allah diyelim. Derdine Gözyaşı ile ah Allah diyelim. O vakit rahmet kıla ol padişah, ol Kerim, ol Rahim, ol İlah. Ey Allah'ım, sen var iken ya ben kime yalvarayım? Senin adın Gaffar iken ya ben kime kime yalvarayım? Günahımız çok Allah'ım, kulluğumuz yok Allah'ım. Affedersin, affet bizi sen Allah'ım. Hem gafursun hem rahimsin, sen yücesin, affedersin, affet bizi sen Allah'ım. Azrail canını alınca, canın tenden ayrılınca, Kabirde yalnız kalınca, senden imdat olmayınca, ya ben kime yalvarayım? Altımızdan taşlar batar, üstümüzden otlar biter, yılan çıyan mekan tutar. Ya ben kime yalvarayım? Cehennem ateşi parlayınca, başta beyin kaynayınca, senden imdat olmayınca, ya ben kime yalvarayım? Birdir ol birliğine şek yoktur, gerçi yanlış söyleyenler çoktur. Cümle alem yok iken ol var idi, yaratılmıştan gani cebbar idi. Var iken ol yok idu, insü melek arşu ferşu ay ve gün hem nuh felek. Sunu ile bunlar ol var eyledi, birliğine cümle ikrar eyledi. Ol dedi bir kere var oldu cihan. Olma derse mahvolur ol deme hemen. Medet ya Rabbel alemin.
Barine hacet kılavuz sözü çok. Birdir Allah, andan artık ilah yok. Ey azizler, işte başlarız söze, bir vasiyet kılavuz evvel size ol vasiyet, ki derim her kim tuta mis gibi kokusu canlarda tüte, Hak Teala rahmet eyle yana, kim beni ol bir dua ile ana. Her kim dilerse bu duada buluna, Fatiha ihsan ile ben müellif kuluna.
Fatiha ihsan ile ben müellif kuluna. Müellif ne demek?